Merhaba sevgili hanımlar, kanalıma, videoma hoş geldiniz. Nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Bugün çok güzel şöyle rengarenk bir modelle karşınızdayım. Düz yazmanın üzerine yapacağım. Siz dilediğiniz yazmaya, çiçekli yazmaya, sade yazmaya, e, istediğiniz yazmanın üzerine yapabileceğiniz hoş, şöyle çıtı pıtı çok güzel bir modelle karşınızdayım. Şöyle altına yeşil geçeceğim. Güllerine de bu şekilde rengarenk e, güzel bir e, model yapacağım. Modelim çok güzel olacak inşallah. Bu modeli isterseniz mevlüt örtülerine, namaz örtülerine, bebek e, çeyizlerine de yapabileceğiniz hoş bir şöyle çıtı pıtı güzel bir modelle karşınızda olacağım. Değerli hanımlar, değerli dostlar, e, videoma geçmeden önce sizden ricam, eğer kanalıma gelmişseniz ve hala abone değilseniz abone olursanız, destek olursanız çok sevinirim. Sizden ricam videolarımı biraz daha uzun seyredersiniz. Benim dakikaya ihtiyacım var. O yüzden lütfen videolarımı biraz uzun izlerseniz sevinirim. Şimdiden hepinize teşekkür ediyorum. Şöyle iplerimi kenara alıp ve modelime geçiyorum. Evet hanımlar, bu şekilde zürafalarımı geçtim. Şimdi hemen birinci zürafaya ipimi bu şekilde düğümledim. Hemen bir zürafa yapıyorum. Ve tekrar zürafanın tepesine şöyle minik mi minik bir kirpik yapıyorum. Ve tekrar ipimi aşağı attım. Bir zürafa bırakıyorum. İkinci zürafamın tekrar şöyle tepesine düğümümü attım. Hemen şöyle minik bir kirpik yaptım ve ipimi aşağı atıyorum. Hemen bir zürafa arada bırakıyorum. İkinci zürafama dönüyorum. Tepesine bu şekilde minik kirpik yapıp tekrar aşağı indim. Tekrar bir zürafa bırakıyorum.
Ve ikinci zürafamın şöyle içine girip tepesine düğümümü attım ve tepeye minik bir kirpik yapıyorum. Modelim dediğim gibi çıtı pıtı, hoş, güzel bir model. Hemen bu şekilde alt kısmı tek sıra böyle gidiyoruz. Bakın araya bir trabzan bırak, e, zürafa bırakıyorum. Hemen şöyle zürafamın içine girip tepesine düğümümü atıyorum. Şimdi ben hemen bu şekilde e, alt kısmını bu şekilde ilerleteceğim hanımlar, değerli dostlar. Şimdi ilerlemiş haliyle tekrar bir üst bölümde görüşmek üzere diyorum. Evet. Şöyle alt kısmını tamamladım. Bu şekilde. Şimdi hemen isterseniz tek renkli de yapabilirsiniz. Ben böyle rengarenk yapmak istedim. Siz isterseniz şöyle iki renkli yapabilirsiniz. Hemen şuradaki kirpiğe bir düğüm atıyorum. Şöyle bir kirpik yaptım. iki, üç, dört. Bakın bu kirpiğin tepesine dört tane kirpik yaptım. Şimdi hemen bakın ipimi bu aşağı atıyorum. Bakın bu şekilde iki renkli de yapıp buralara pıtırık, buralara da bu şekilde iki renkli de yapabilirsiniz. Ee, ben şöyle rengarenk yapmak istedim. Bakın buraya da bu şekilde hemen bir şöyle netleştireyim. Evet. Bakın bu şekilde hemen bir diğer rengimi de alıyorum. Evet. Şimdi hemen diğer rengi de bir diğer kirpik var. Onun tepesine de atıyorum. Hemen yandaki yeşil iple yaptım. Hemen şöyle bir kirpik yapıyorum. Bir kirpik, iki, üç, dört. Hemen şu bakın burada tekli zürafamız var. Hemen tekli zürafamın içine atıyorum ve buraya bir kirpik yapıyorum.
Evet hanımlar. Bakın bu şekilde model bu şekilde ilerleyecek. Dediğim gibi böyle sade renkte yapıp bakın modelinizi buradan devam edebilirsiniz. Şöyle bunun üzerine de aynı şekilde tek renk iple de yapabilirsiniz. Ben rengarenk yapacağım. Bu da başka bir fikir olsun size. Hemen şöyle renklerimi tamamlayayım. Sıra sonunda tekrar beraber olacağız ama muhteşem bir güzel şöyle şık duran bir model oluyor. Kolay ama şık duran. Evet hanımlar, şu modelin güzelliğine bir bakın. Bakın çiçek bahçesi gibi rengarenk oldu. Siz dediğim gibi iki renkli de yapabilirsiniz veya bu şekilde rengarenk de yapıp bakın çok hoş oldu, çok güzel. Özellikle siyah yazmalarda da şöyle bakın bu taraftan bu şekilde çok hoş, çok güzel görünüyor. Evet sevgili hanımlar, değerli dostlar, modelimin son hali bu şekilde. Umarım siz de beğenip yaparsınız. Evet, bir dahaki videomda görüşmek üzere diyorum. Allah'a emanet olun.